Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte One Man Squad şekilde bu sefer VİKENDİ haritasındayız. Şöyle villaya doğru inişimizi yaptık her zamanki gibi. Güzel abi. Başlangıçta bakın Vikendi'de villada hep pompalı var abi. Normal silah bulmak bayağı bir zor. Güzel, Uzi'yi de bulduk şimdi. Artık burası full pompalı bitki örtüsü olduğu için geldi birisi hatta. Tamam. Şimdi Uzi burada çok iş görecek arkadaşlar. Yine çatılardakiler her zamanki gibi. Şu an ayak sesi gelmiyor ama. Şu an garip bakın, çatıya inen olmamış sanki. Bir dakika, önümde birisi var. Hatta şöyle uzatılmış da. Evet, geliyor. Hop. Tamamdır. Kanka yalnız burası şu an öyle bir çok kalabalık gelmedi bana. Büyük ihtimal şu aşağı taraftalar bakın. Öncelikle şimdi biz level bir yeleğimiz varmış. Birisi geliyor. Şöyle bir level iki yelek bulsak da full böyle çatışmaya girsek aslında iyi olur bizim için. Çünkü aşağıda şu an bayağı bir kapışıyorlar abi. Güzel. Yalnız Uzi'ye de öyle bir mermi bulduk ki full oyun boyunca yeter bak. Oo. Bir saniye geliyorum. Birbirinizi vurmazsanız. Ben artık dalıyorum ya. Ulan yelek bulamadık ama gördüm birini. Tamam, bu bayıldı. Hatta direkt bitireyim. Bakın hep aşağı tarafa inmişler abi. Villada çünkü arkadaşlar silah bulmak harbiden sıkıntı oluyor. Şurada bir baygın var. Bir saniye. Onu çalalım. Uzakta biri. Tamam, altıncı killimizi de böyle aldık. Ya burası böyle normalde daha kalabalık olurdu da bu sefer öyle zamanla denk gelmedik. Evet, burada birisi dolaşıyor. En alt tarafımda şu an. Hemen onu da bir vuralım da artık arabayla full rush şekilde böyle bir adam aramaya çıkarız. Gördüm. Bot galiba. Tamam, seni de vuruyoruz. Şimdi arkadaşlar hemen şu arabayla, bu arabanın sesini de hiç sevmiyorum ama bir adam aramaya çıkalım bakalım. Çünkü hani böyle full gaz yapınca çok kulak tırmalayıcı bir sesi var. Evet, şu tarafa bir tane drop atmış. Ne ara bitti insanlar ya. Ben adam arayana kadar var ya, haritada adam kalmadı cidden. Bu drop'a gelen olur büyük ihtimalle. Olmazsa da şöyle bir kask yelek, bir de silahımızı alırız düzgün bir şey verirse. Bakalım ne verecek. A U G, tamam. Bakın Vikendi'nin ilacı A U G ya harbiden. Bir de dört x'imiz var. A U G'la dört x iyi gider aslında bu el. De şu an tek isteğim bir adam görmek. Yani Miramar'da oynamıyoruz sonuçta ama Vikendi'de de böyle adam bulmak zor geliyor. Normalde hani işaret fişeği falan çok çıkan harita biliyorsunuz. Demek ki bu elde böyle denk gelmedik sanki. Aa, bir ses geliyor, tamam. Sonunda biri var. Gel bakayım. Sen inmeden ben seni vurayım. Bu da tek başınaymış bak. Neyse güzel abi. Bunu gider ayak öldürdük. Çok bir şey yokmuş aslında. Şuradaki Toros'u alalım. Artık var ya benzin bitirdik adam araya araya ama. Bu Toros da şimdi her zamanki gibi drop kovalayacağım. Yoksa adam bulamıyorum. Evet, yine drop'a gidiyorum bakalım. Son gaz. Evet, yukarıdan sesler geliyor. Artık kilim az olduğu için drop'u falan bıraktım. Ben bu adamları araştıracağım. Harbiden. Bunlar dörtlü galiba. Ayak seslerini de duydum bir saniye. Bunlar da beni duydu büyük ihtimalle. Aa, bindi arabaya, gördüm. Lan kaçma.
Abi headshot yedi. Canı çok az. Kaçıyor ama. Hayır be. Lan ben bunu kaçırmak istemiyorum. Olmaz. Oho var ya, iki sıktık hemen kayboldu ya. Bir dakika şöyle. Buradan mı atladı? Ne yaptı bu? Aa yolda. Lan arabası takla atmış. Bak kaçmaya çalışırsam böyle olur kanka. Adam var ya çok çaresiz öldü ya. Aslında ben bunun peşinden gitmeseydim kurtulurdu benden ama arabası takla atmış. Şimdi loot'una bakalım senin ne varmış. A V M bak, demek ki sen drop açmışsın. Hemen şunları atalım. Lan şimdi ben buradan atladım da bu arabada takla atmış. Nasıl çıkacağız buradan? Ya artık arabayla gidemeyiz herhalde. Aa önümde de drop var. Bak bak. Şansa bak, full droplar üstümüze doğru geliyor. Bu demek oluyor ki şu an zaten benden başka on dört kişi var. Yani on kill'le on dördünü vurursak yirmi dört biraz zor ama yirmi kill üstü tamamlamak istiyorum ya. Evet araba geldi bile. Bir dakika biraz şöyle A U G dört X deneyeceğim. Beni fark etmediler büyük ihtimalle. Bak gördüm. Hop. dört x'e şöyle. İkisi düştü. Araba patlayacak bak, biri kaçıyor bak. Nereye kaçıyorsun oğlum? Elinde pompalı var zaten. Direkt arabayı patlatayım ki şunlar ölsün. Güzel. Yalnız bunların dördüncüleri var. Üçünü düşürdüm. O dördüncüleri yaşıyor abi. Onu unutmayalım da yani baskına gelebilir her an. Seni de bitirelim. Bakın oyun bir anda böyle bir hareketlendi gördüyseniz. Drop'ta ne varmış? Ne çıktı size? Hemen loot'unu da dağıtmışlar ya. Ulan iki saniye var ya, bir düşürdük ya direkt dağıtmışlar loot'unu. Neyse ya şu an zaten pek bir loot'a ihtiyacım yok. Bak oğlum ben bir şey anlatırken arkamdan geliyor. Yalnız bu dördüncüleri değil bak. Çünkü dördüncüleri olsa direkt ölürdü. Bu da bayıldı. Şimdi bunlardan birisi kaçak arkadaşlar. Unutmayalım bakın. Gel seni ben bitireyim şöyle. Güzel. Harbiden bakın oyun bir anda böyle bir ateşlendi. Bir aksiyonlaştı. yirmi kile gider mi be? Hadi. Şimdi bu arabayla full rush şekilde adam arabam lazım. Ya aslında şu an ben niye loot'a bakıyorsam. Şöyle gereksiz malzemeleri de atalım. Zaten A U G'umla A V M'm var. Pek bir loot'a ihtiyacım yok. Bakın alanda yavaştan bir küçülmeye başladı. Yani o kadar büyük sayılmaz. Ya sonuçta Vikendi'deyiz ama şimdi biraz açıktan da dolaşıyorum. Alanın tam orta tarafı burası olduğu için bence birkaç kişi vardır ya burada, hani böyle pusan veya bekleyen. Geldim ama. Evet şöyle bir bakıyorum. Burasında iyi ya. Bu taraftan hani gelen olursa bakabilirim A V M ile. Aha. Tamam, arkamda bir fight oluyor. Gördüm. Bir tane A V M tarıyorum. Güzel, bayıldı. Şimdi ben bunları direkt rushlıyorum ya. Artık kill kaçırmak hiç istemiyorum çünkü ölsem ölmesem de şu an full rush şekilde bunlara saldıracağım. Ki bakalım büyük kapışma olacak mı bunlar dört kişi ise. Oo yalnız ters geldik bir saniye. Evet ayak sesi geliyor. Bu taraftan çıkacak galiba. Seni ben bitiriyorum. Arkadaşı buradan geliyor. Gel bakalım kanka gel. Hop. Güzel. M yedi yüz altmış ikisi varmış bir de bak. Şimdi arkadaşlar bu ne?
Bot muydu acaba? Güzel. on yedinci killimizi de aldık. Şunun lootuna da bir bakalım diyecektim. Oo, tamam, sakin olun. Ulan ben ne yaptım size bu kadar sinirlisiniz? Arkadaşlar bu arada bunlar bayağı bir iyi denedi ya. Maşallah. Yani kaskıma vurmuşlar. Şöyle hafif bir göstersem. Nerede olduklarını bilmiyorum yani çünkü. Oo tamam tamam sakin. Bunlar arkadaşlar cidden sinirli. Gördüm birini. Çok ufaktan bir saniye. Şöyle soldan bakayım ki çünkü hep aynı yerde durursam bunlar beni eritir. Gördüm. Abi bunlar da yalnız böyle level üç set yani bayağı bir drop falan basmışlar. Bak saklandığını zannediyor ya. Ha, vurur muyum oradan? Çok ufak yedi. Hadi bir tane daha. Kaçma kaçma. Tamam düştü. Kanka ben seni bitiriyorum. Güzel. E, ne oldu? Bir adamınız düştü. Hemen bak loot'unu alıyor bir de utanmadan loot'unu alıyor ya. Ulan adamın öldü. E ne oldu? Bir sesiniz kesildi ya. Daha demin var ya full güvenliydiler arkadaşlar. Şimdi böyle bir sustular. Hadi açıkta gösteriyorum ki tam yerlerini falan böyle bir ayırt edeyim. Çünkü bunlar tek değil. Birisi daha var yani full squad olabilirler. Ki şu an arkamdan inşallah gelen birisi olmaz. Gördüm. Bak evin oradan çıkmıyor bir türlü ya. Şu ufaktan. Oo. Kanka çok hızlıdan kafasına yedi. Tamam. Ee hadi. Harbiden bakın daha demin nasıl özgüvenli bir şekilde ateş ediyorlardı. Nasıl olsa tekim ya. Şimdi böyle bir hafif sustular. Lan arkamdan birisi geldi. Bir dakika. Bak ben bir tarafla uğraşırken adam kendini patlattı bu arada. Hop. Oyun bitmiş. Ney? Evet arkadaşlar, oyunun nasıl bittiğini anlamasam bile güzel yirmi bir kille iki bin yedi yüz doksan sekiz hasar vermişiz. Bu arada benim o ön tarafta kapıştığım takımlardan en sonuncusu adam kendini bombayla patlattı. Niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum ama yani yirmi iki kill yapabilirdik. Adam kendini intihara sürükledi. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.